Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoya yüz bin like gelir ve bugün hava biraz kapalı. Azıcık kapalı. Ee, yarın da yağmur bekleniyor. Yani çok yoğun yağmur bekleniyor. Yani çok soğuk hava geliyor gibi geliyor. Bu videoya yüz bin like gelir artık. Gelir artık. Artık çok zamanı. Ve çok zamanı. Vallahi çok zamanı. Yani çok zaman, çok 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 zamanı. Çok zamanı arkadaşlar. Çok zamanı. Bu videoya yüz bin like gelecek. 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 Gelecek yani. Bütün Türkiye diyorum. Ve görüşürüz arkadaşlar. Kendinizin kendine bize çok iyi bakın. Görüşürüz. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Şurada. Şu aşağıda yorumlar var. Şu, şu solda da katıl butonu var. Ve görüşürüz arkadaşlar.